Selamünaleyküm arkadaşlar. Kafir ve mümin kimsenin dünyadan ahirete yani cennet ve cehenneme kavuşana kadar geçeceği bütün merhaleleri buraya resmettik. Gelin bu merhaleleri hep birlikte öğrenelim ve tanıyalım. Arkadaşlar, videomuzda göstermek istediğim şey şu. Şurada kutucuk var ve ok var, görüyorsunuz. Bu ok ve kutucuk hem dünya hayatında kafire hem de mümine şamildir. Kafire, mümine şamildir. Ama örnek veriyorum, şurada göstermek istiyorum. Kafir buradan teğet geçmiş. Neden? Şefaat çünkü sadece müminlere gelecektir. Müminin üstüne geçmiş. Buradan okları takip ederek kafir ve mümin için olacak şeyleri görebilirsiniz. Gelelim videoya. Dünya hayatı, dünya hayatından sonra kabir hayatı, kabir hayatından sonra ilk sura üfürülmesi, sonra yeniden diriliş, sonrasında şefaat. Gördüğünüz gibi şefaat sadece müminlere hastır arkadaşlar. Kafirler şefaatten yararlanamaz. Ama diğer dört merhalede kafir ve müminler ortaktır. Daha sonrasında hesap görülecektir kafir ve mümin içinde. Daha sonra sayfaların uçuşması olacaktır. Burada mümin ve kafir de ortaktır arkadaşlar. Daha sonrasında mizan, adalet terazisi kurulacak, ameller tartılacak. Kişi iyi ise iyi, kötü ise kötü olarak anılacak. İşte burada kafirler ve müminler eşittir. Ama kişinin adalet terazisi de amelleri tartıldıktan sonra, kafir olduğu günahları aşikar olduktan sonra, kafir olduğu anlaşıldıktan sonra ki biliniyor zaten Allah tarafından, işte bu kimse cehenneme atılacaktır. Bu kimse diğer merhaleleri geçmeyecektir. Müminler de iki sınıfa ayrılacaktır. Mümin ve münafık diye. Müminler havuz başına gelecektir mizandan sonra. Münafıklar da havuz başına gelecek. Çünkü Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e havuzu Kevser verecek. Münafıklar da o havuz başına gelmeye çalışacak. Ama melekler münafıkların havuzun başına gelmesini engelleyecekler. Yani münafıklar havuza gelemeyeceklerdir. Havuzdan sonra müminlerin imtihanı vardır. Burada münafıklar da imtihana tabi tutulur. İmtihandan sonra münafıklar cehenneme, müminler ise Sırat Köprüsü'ne gelir. Sırat Köprüsü'nden müminler geçer kantaraya, kantaradan da müminler cennete girer. Allah hepimizi cennete girebilen kullarından eylesin. Bu videoyu paylaşıp abone olmayı unutmayalım.